Evet. Şimdi bunlar tatlı patates. Çevresinde tabii yabani otlar var ama bunlar benim için bir tehdit değil. Neden? Çünkü onlara gölge yapıyorlar ve böyle canlı kalmasını sağlıyor. Şimdi bakın, yaprakları çok canlı. Herhangi bir hastalıkla ben karşılaşmadım bunlarla alakalı. Görüyorsunuz. Yani bu yabancı otların bana hiçbir zararı yok. O yüzden sökmedim. Burası zaten bir fidelik olarak düşünüyorum ben burayı. Tabii burada patates üretimi de devam ediyor. Yani ben bu fideleri alıyorum diye burasını şey yapmıyorum yani, ekarte etmiyorum. Burada da patates üretimi devam ediyor. Mesela ben bu fideyi buradan kestim. Bu patates burada aşağıdan yeniden filiz vererek devam edecek. Bunu tabii zamanla göreceksiniz. Şimdi nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir depo köke sahip olduğunu isterseniz beraber bir görelim. Şimdi hangisini yapsak? Mesela bir tane sizin için çıkaracağım. Hani neyle uğraştığımızı en azından bir görün diye. Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet, şimdi bakın şu. Bu nasıl filizleniyor ve kökü nasıl? Tatlı patates. Şimdi ben size bu kökü çıkaracağım. Nasıl filizlendiğini siz de göreceksiniz. Evet, şu anda heyecan dorukta. Evet, heyecan var. Şimdi bunun altında bir tane patates var. Patatesten bu filiz çıkıyor. Öyle diyeyim size. Ve bayağı da büyük. Güzel bir patates herhalde bu. Evet. Ama ben size bunun hepsini çıkaracağım. Sizin görmeniz açısından bunu. Evet. Komple çıkarayım ve görün. Birazcık zaman alacak bu. Evet. Bir yandan zedelememeye çalışıyorum. Bir yandan şeye bakıyorum.
Evet. Genelde baş kısmından verir. Bakın. Şimdi burada başka bir patates var herhalde. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Bakın. Bu daha şey olmamış. Daha çıkmamış. Yukarı doğru uzuyordu. Bunu şöyle gömelim. Evet. Şimdi bu patates bayağı bir büyükmüş. Oh. Anam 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 anam. Kökleri bayağı bir derine gidiyor herhalde. Evet. Daha halen ta filizlenmeye devam ediyor. Maşallah. Bu patatesin şeyini bulamadım hala. Evet. Şu anda sanırım sonuna geldim. <clears throat> Buradan görünüyor mu? Evet. Böyle bir patates. Şimdiki. Buradan da filiz vermiş. Şimdi bir kaldırmayı deneyeceğim ben bunu. Evet. Evet. Bakıyorum. Gelmiyor. Evet. Bakın. Bu. Şöyle bir daha göstereyim size. Tatlı patatesin filizlenme yapısını görüyorsunuz. Her yerinden saçak vermiş. Bu saçaklardan da filiz vermiş.
Evet. Bu sağlıklı bir patates şu anda. Bu filizi alırken de tarlaya ekeceğimiz filizi şu şekilde alıyoruz. Böyle çektiğiniz zaman gelir zaten kendisi. Şu. Bizim tarlaya ekeceğimiz filiz bu. Ha, bu daha da uzun olsa daha iyi olur. Yani 20 santim en az, en fazla da 30 santim. 25-30 santim arası olursa iyi olur. Yani bizim tarlaya ekeceğimiz filiz bu. Şöyle köklü bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Artık bu kökü, filizlerimizi alalım. Ondan sonra bu biraz küçük gibi. Bu iyiymiş. Şunu şöyle eksek de olur. Tamam, bu küçüğünü ben bırakıyorum. O zaten büyüyecek yani kendi kendine. Mor patates bu. Tatlı mor patates bunun adı. Evet, bunu yerine tekrar koyuyorum. Nereden filizlendiyse aynı şekilde fazla boğmadan bunu üzerini kapatacağız. Fazla da kapatmıyoruz çünkü hava da alması gerekiyor. Yani böyle sıkıştırmıyoruz bunu. Tarlada çok güzel bir şekilde olmuş bu iş. Evet. Bu filizi de böyle ayakta bırakıyoruz. Damlama sulamamız zaten burada. Buradan zaten damlaya damlaya böyle bu şekilde damlama sulamamız mevcut. Burada da patateslerimiz var. Tatlı patatesler. Bakın. Böyle de devam ediyor. Evet. Şunu da şöyle göstereyim. Filizlerimiz bu şekilde.